Ve evet, ailenizin kriptocusu yine geldi ve nihayet kripto boğalarından, ultra zengin ailelerden iki büyük, iki güzel, iki güçlü sinyal geliyor. Bugün evet, yalan yok, güzel olaylardan bahsedeceğiz ama bunlar hem realite, gerçekler hem de hem de bunları hak ettik abi. Yani haftalardır, aylardır biliyorsun yani düş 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 düş. E, yeter ya, gerçekten yeter artık değil mi? Evet, mesela Bitcoin'in borsadaki arzı son on sekiz ayın en düşük seviyesine geldi. Bu güzel bak, bu büyük satış riskleri azaldı demek şu an için. Ayrıca Goldman Sachs'ın çok yeni araştırmasına göre Bitcoin piyasasına ultra zengin aileler gelmeyi düşünüyor, planlıyor demek. Ne zaman, nasıl olabilir birazdan anlatacağım ve bundan sonra Bitcoin ve altcoin'lerde yani bu an itibariyle önümüzdeki günler, haftalarda neler olabilir ve bunları hem kısa vade hem de bugünleri de ilgilendirecek şekilde uzun vade penceresinden analiz edeceğiz. En iyi analizleri ortaya dökeceğiz. Şimdi çok dikkat, sihir başlıyor. Evet, şimdi bam bam olaya giriyoruz. Bak bak bak. İlk güzel sinyal şu. Sentiment zincir analiz şirketi diyor ki boğalar harekete geçti. Boğalar borsalardaki bitcoinleri üçer beşer topluyorlar diyor. Yani son on sekiz ayın en dibine bu bitcoin rezervini çekiyorlar abi. Ha, bu da bize neyi hatırlatıyor? Bak hatırlıyorsan boğa sezonunun tepelerinde o süreçte kırk bin, elli bin, altmış bin dolar bölgelerinde hep şunu söylüyorduk. Abi yani borsalardaki bitcoin rezervi suyunu çekti artık diyorduk. Çok benzer bir aksiyona mı girecekler acaba? İşte onu analiz ediyoruz şu an. Ve e, bu arada bu arada bak, Bitcoin'in yirmi dokuz bin altı yüz dolar esnediği an vardı ya bu birkaç gün önce. İşte o anlarda yine değişmeyen bir şey oldu. Ne oldu? Bitcoin zayıf ellerden, panik yapan, ay öyle de böyle de falan filan diyenlerden güçlü ellere geçti. Geçen mesela videomun altına bir yorum gelmiş. Bir izleyici şunu yazıyor. Keşke vaktiyle panik satışı yapıp elimdekini ucuza satmasaydım gibi bir şey söylemiş. Gerçekten bu tüm olayı çıplaklığıyla gösteriyor. Ve bu arada, bu arada artık şunu biliyoruz. Şu an büyük bir trend değişimi olmazsa balinalar artık Bitcoin topluyor ve Sentiment diyor ki Bitcoin bu şekilde borsalardan çekilmeye devam ederse sert düşüş riskleri çok daha azalır diyor. Evet, yani boğaların verdiği sinyal bu. Okumamız, gözden kaçırmamamız gereken iz bu. Biz de şu an bir dedektif misali aslında böyle elimizde büyüteçle gerçeğin peşinde koşuyoruz, iz peşinde oynuyoruz. Evet, zaten hem yani bu dünyada birazcık böyle o işin içine oyunlaştırmayı da katmak lazım. Ha, bu arada ikinci sinyale geçmeden önce küçük bir haberim var sana. Önceden hatırlıyorsan bir G F X'ten bahsetmiştik. Bir yatırım tavsiyesi tabii ki de değil yani ama bir kısa bir duyuru yapacağım kanka bak. Yeni bir kampanyaları var. Önce tabii ki de neyi, yani olayı hatırlamak gerekirse ne vardı G F X'te? Spot metaller, forex, kripto paralar, Amerika ve Avrupa hisseleri ve Rusya hisseleri e, burada işlem görebiliyor.
Stop olursan sonraki yatırıma özel yüzde kırk bonus ve hiç veya hiç yatırım yapmadan yirmi dolarlık bedavaya işlem yapmak gibi gibi olayları var. Şimdi son kampanyalarında üç yüz dolar üstü fonlama yapan dört şanslı aileye beş yıldızlı otelde yedi günlük bir tatil kampanyaları varmış. Ya bu kampanya, bu hediye, bu kazananlar e, konaklama, uçak bileti, transferlerin hepsi dahilmiş. Yani hiç herhangi bir para ödemiyorsun. Tabii bu çekilişi nasıl yapıyorlar, ne zaman yapıyorlar kendilerinden bilgi alabilirsin. Detaylı bilgi almak veya kayıt olmak istersen de linkini bu videonun hemen altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsin. Evet, şimdi olaya tam gaz giriyoruz. Evet, şimdi ikinci güzel sinyalimize geçiyoruz. Evet, bak şöyle açıyorum. Bak, dünya ünlü Goldman Sachs şirketi dünyanın farklı farklı yerlerinde birlikte çalıştığı, muhtemelen de paralarını yönettiği yüz elli tane ultra zengin aileyle oturuyor, bir araştırma yapıyor. Ve yani bunlar aslında bu arada sıradan aileler değil. Yani yüz elli ultra zengin ailenin yarısından fazlası bir milyar dolardan fazla parayı yönetiyor. Bak yani yetmiş beş tane aile bir milyar dolardan fazla parayı yönetiyor. yüzde yirmi ikisi beş milyar dolardan fazla bir parayı yönetiyor ve hatta başka bir analize göre de dünya üzerinde küresel olarak altı trilyondan fazla bir parayı bizzat bu adını söylediğimiz kripto piyasasına girmeye hazırlanan bu aileler yönetiyor dostlar. Evet, bu hatta bunlar ne yapmış biliyor musunuz? Bu araştırmada diyorlar ki yüzde on beşi biz zaten kripto para aldık demişler. Yani biz zaten yatırım yaptık demişler. yüzde kırk beşi ise yakında biz de alacağız diyor. Yani yakında biz de bu işe girmek istiyoruz diyor. Yani totalde baktığımız zaman gelecek aslında güzel görünüyor. Gelecek güzel görünüyor. Burada da zaten görüyorsunuz. Şimdi bunlar tabii hani şimdi isterseniz birazcık böyle adım adım küçükten büyüğe analizler yapalım. Bir, şimdi bugün, yarın ve çok kısa vadeli Bitcoin analizi için Bitcoin şu an ne yapıyor biliyor musun? Tam da böyle beklenen hareketi yapıyor. Alçalan takozdan e, beklediğimiz gibi yükselerek çıkıyor e, kanka ve şu an hani en önemli desteğimiz biliyorsunuz otuz bin dolardı ama o tehlikeyi bence şimdi atlattık zaten. Ama ve yani otuz iki bin sekiz yüz dolar bize şu an itibariyle güzel bir destek görevi göreceğini ben şu an ilan ediyorum. Bakın Bitcoin otuz üç bin dokuz yüz hatta otuz dört bin dolara koşuyor. otuz iki bin sekiz yüz dolar güzel bir destek görevi yapacak. Yani otuz iki sekiz yüz, otuz üç, yani aslında otuz iki sekiz yüz. Şimdi bak yalnız burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani e, bu e, birazdan böyle daha uzun vadeli güzel şeyleri de bol bol konuşacağız ama şimdi burada R S I bize kanka göz kırpıyor. Kısa vadeli için şu an analizdeyiz. Bakın number bir numaradayız. Kısa vadeli analizde şu an R S I diyor ki yetti diyor, ben doydum diyor. Yani kısa vadede dört saatlik analizde ben zaten çıkabileceğim yere kadar çıktım diyor. Ve yani Zaten hani şu ara sezonda bak şu an bir boğada değiliz. E, ayıda da değiliz. Şu bazı arkadaşlar ısrarla biz ayıdayız diyor. Ayıda olsak yani iki günde dört bin dolar Bitcoin yükselir mi ya da böyle hareket yapmaz. Neyse şu an bir akümüle bir ara sezondayız. Israrla ben bunu söylemeye devam ediyorum. otuz bin doların altında düşünce zaten belki de ilk benden duyacaksınız. E, tabii ki de onay alması lazım, teyit alması lazım. O zaman ilan ederiz ayı sezondayız diye ama şu an öyle bir şey yok. Bunu böyle bir hani gerçekten böyle düşündüğüm için veriyorum. Size böyle bir boş umut için söylemiyorum. Ben bunu arkadaşlarla sohbet ederken de burada videolarda ne anlatıyorsam onu anlatıyorum. Hatta bazen arkadaşlar arıyor söylüyor. Oğlum ne söyle hani şimdi video izle, izlemeyelim sen bize söyle özet geç diyor. Abi diyorum bak videolara ben uz- uzun uzun hazırlanıyorum. Yani burada sana iki tane şey söyleyeceğime otur video izle diyorum. Gerçekten yani e, olay böyle. Neyse. Şimdi kanka az muhabbet çok iş felsefesiyle ama muhabbet de iyidir ama. Şimdi burada Bitcoin zaten şu ara sezonda yapacağını yaptı. yetmişe dayandı. Kısa vadeli bugün girdim yarın çıkacağım. Yarın aldım ertesi gün satacağım veya sabah aldım akşam satacağım diyorsan lütfen ne olur kar almayı unutmak. Boğanın tepesinde söyledik. Almayan insanlar büyük zararlarda. E, yani kar almayı unutmayacaksın. otuz beş bin iki yüz dolar seviyesi geçilmeli ki yine kısa vadeli bir tur daha bir tur daha kısa vadeli kar fırsatı yakalayalım. otuz beş bin iki yüz. Yalnız otuz beş bin yani iki yüz sonrasında hani niye orada öyle bir şey olabilir? Çünkü otuz beş bin iki yüz dolar bölgesi sonrasında kırk bin dolar kapıları açılır. Onu da söyleyeyim size. Ve yani kırk bin dolar biliyorsunuz iki tane önemi var kırk bin doların. Bir tanesi hem bizim psikolojik direncimize geliyor hem de boğalarla ayıların savaşında boğaların vuracağı ilk darbeye geliyor dostlar. Asıl büyük darbe biliyorsunuz kırk sekiz bin dolarda. Ben aslında onu bekliyorum, yalan yok. Şimdi bu bizim kısa vadeli analizimiz. Dediğim gibi yani bugün yarın alsat yapıyorsan bu seviyelere çok dikkat et. Karını al, karını al. Ama yok yani Eren ben böyle yapmıyorum. Ben bir iki haftalık işlem yapıyorum. Bir hafta tutarım, iki hafta, ha, belki bir ay tutarım yeri gelir diyorsan o zaman işte şimdi orta vadeli analiz geliyor. Hatırlarsan bak daha orta vadeli analizlerde şunu demiştim ben bir iki üç video öncesinde. Hani onlar da artık bizim orta vadeli analizlerde yani birkaç haftalık bir iki aylık falan analizde bizim şey yapmamız lazım. Yani böyle güçlü destek ve dirençlere tutunmamız, onların üzerine ilmek ilmek çalışmamız lazım diyordum. Daha böyle dört saatlik grafik değil günlük grafiğe bakmamız gerekiyor diyordum. İşte şu anda da günlük grafiğe bakacak olursak evet bak şimdi burada, burada güzel haber şu bak. Şimdi güzel haber, e, günlük grafikte R S I'ın daha gidebileceği çok yol var. Bak buradayız, daha bunu gidebileceği çok yol var. Yani büyük destek zaten otuz bin dolar. Bu günlük de olsa dört saatlik de olsa değişmiyor. Büyük direnç de kırk bin dolar ama orta vadeli yani oyun alanımız içerisinde bizim on bin dolarlık bir hareket alanımız var şu an. otuz bin dolar, kırk bin dolar. Yani siz böyle tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Ben burada kişisel fikirlerimi paylaşıyorum ama yani böyle bir iki haftalık, iki üç haftalık olaylarda daha böyle bu bant içerisinde oynamaya çalışmak lazım. Şimdi günlük grafik e, ama güzel olayı şu, daha büyük yükselişler olabileceğini sinyalini de genel olarak bizlere veriyor. Peki bugünün yarını çok yakından da ilgilendiren şöyle bir uzun vade analize de yavaş yavaş geçelim. Zilimize de basalım. Evet, şimdi abi hızlı ve olabildiğince gerçeğe yakın bir şeyler söyleyelim burada. Bak şimdi geçenlerde hazırladım ve sizlerle paylaştığım bir zigzag modeli vardı. Burada da aylık ve yıllık bazda şu an kripto para marketinin nerede olduğunu ben size söyleyeyim. Şu an neredeyiz biliyor musun? Orta alt seviyedeyiz. Yani bu ne demek? Kimilerine göre alım fırsatı demek, kimilerine göre ya yok kanka ben biraz bekleyeyim, eşeğe sağlam kazığa bağlayayım, biraz daha onaylar gelsin, Bitcoin yükselsin ondan sonra alırım demek. Şimdi puanlama yapacağım size. beş en tepe noktayı isabet ediyorsa, ya o da doksan beş bin dolar, bakın bu arada bunu da birazdan söyleyeceğim. beş en tepe noktaysa biz şu an iki puandayız bence. Bak beş puan dediğim gibi doksan beş bin dolar seviyelerinde ol-, gösteriyor olabilir. Ha, bu arada zaten sert düşüş olsa bile on bin yirmi bin dolar falan bunlar Bitcoin'e ucuzdan toplama fırsatı olacağını düşünüyorum ama şu an on bin dolar yirmi bin dolar yani masada bu çok fazla seçenek olacağını düşünmüyorum. E, o yüzden onları konuşup şu an hiç moralini bozmaya falan gerek yok kanka. Şimdi uzun vadeli olarak otuz bin doların altına düşebilen her Bitcoin de bana göre ucuz Bitcoin. Bak bunu da söyleyeyim. Ha yani keşke de düşse alsak diyoruz ama yani Bitcoin de çok sağlam çıktı Rıza Baba, yani öyle de bir şey var. Şimdi bu benim uzun vadeli projeksiyonum ve bunu, e, bu plan hani küçük yatırımcının lehine çalıştığını, onun için küçük yatırımcının e, artısına olacak şekilde çalıştığını da söyleyeyim. Çünkü burada bir parabolik bir hareket var. Parabolik bir yükseliş olduğu için zaman geçtikçe Bitcoin'e tutunabileceği destek seviyesi de artıyor. Dolayısıyla maksimum yükselebileceği seviye de artıyor. Bunları kaçırmayalım dostlar. Şimdi bu bizim için dediğim gibi güzel bir şey. Çünkü çünkü iki bin yirmi altıda üç yüz bin doları hedef gösteriyor. iki bin yirmi. Ondan sonra zaten bu plan bitecek. Bu plan artık artık yeni bir yola çıkacağız. Yeni bir bambaşka bir yol olacak. Büyük planda başka bir yol olacak. Şimdi bu arada kanalımı en az iki üç senedir takip edenler çok iyi bilir. Bak şuradan açayım şöyle bak. Burada ne dedik abi? Burada şöyle bir şey dedik bak.
Dolarken ortaya koyduğu hedef yetmiş bin dolar. Bu da neyi değiştirecek Bitcoin'de?
Evet yani bak. Bak şuradan açayım tekrar.
Kripto paralarda yeni reaksiyonlara hazır olun. Bitcoin dört bin dolarken ortaya koyduğu hedef yetmiş bin dolar. Bu da Neyi değiştirecek Bitcoin'de? Cevap bence şurada saklı.
Evet dostlar.
Az sonra konuşacaklarımız yatırım.
Evet, şimdi şöyle bir kapatalım bunu. Evet, yani e, diyoruz ki on bin yirmi bin dolar civarlarındayken Bitcoin tam yetmiş bin dolar hedefini verdiğimiz aslında bir başka video bu. Özel bir grafikle var yani bunları hep desteklediğimiz. Şimdi abi ben şunu söyleyeceğim bak, yani tabii ki de ben bu zikzak modelini çalışırken oturup da e, yani birçok analizden, birçok grafikten, birçok fikirden faydalandım. Peki şuna cevap verelim. Eren güzel diyorsun da teorini destekleyebilir misin diye sorarsan al abi koy cebine diyorum. Yani bak bu kez bunu ben söylemiyorum. Bybit söylüyor. Bak Bybit'teki Bitcoin yatırım aracı tool'una baktığımızda o da aslında bize benzer şeyleri söylüyor. Bugüne kadar Bitcoin bu grafiğe çok uygun ilerlediğini zaten kendinize görüyorsunuz. Yani burada bak üstte eğer şu kırmızının üstüne çıkarsa müthiş bir e, şey satış fırsatı, eğer yeşilin altına inerse de zaten alım fırsatı olarak karşımıza çıkmış. Burada kendine görüyorsun. Şimdi burada da zaten totalde bak, yani burada gidebileceği noktalar doksan beş bin dolar bölgeleri, yani bak şurada kırmızı noktalar. Şöyle yapalım. Hadi şöyle çekelim hatta bunu. Bak buralarda doksan beş bin dolar bölgeleri. Dolayısıyla ama yine de bak ben şunu söylüyorum. E, tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil ve ben bu grafiği ya da zikzak modelini altı ay sonra tekrar analiz ettiğimde size muhtemelen belki de farklı bir ya da bir sene sonra farklı bir tepe nokta vereceğim. Belki yüz bin diyeceğim çünkü yine söylüyorum bak bu bir parabolik bir hareket. Dolayısıyla bu yatırımcının lehine çalışan bir şey. Zaman geçtikçe daha yüksek hedefler veren bir olay ama zaten Bitcoin'de buna uygun ilerlediğini görüyoruz. O nedenle zaten e, zikzak modelimizin totalde büyük hedefi üç yüz bin dolar. Yani bundan sonra da zaten ben de e, bu analizlerimi bu zikzak modeli üzerinden yapacağım. Adını zikzak modeli koymamın sebebi de şu bu arada. Gelecekte sert düşüşler veya yükselişler olursa e, yani totalde büyük hedef hatırlayın. Tabii ki de büyük bütün paranızı gömmeyin. Yani o zaman riski dağıtamazsınız. E, kaybetseniz bile üzmeyecek rakamlarla orada olup eğer olmak istiyorsanız ondan sonra totalde büyük hedef düşünün ve zikzakı düşünün. Şimdi zikzak dediği zaman beyinde o zikzak hareketi geliyor. Otomatik olarak düşüş arkasından yükselişi beynine kodlamış oluyorsun. Zikzak dememin çok stratejik bir e, yolu var, bir sebebi var. Evet şimdi Evet şimdi dostlar şöyle bir notlarıma bakıyorum. Evet devam ediyorum. Tabii ki de bu, bak ben burada analizimi ortaya koyuyorum. Yani neden olabilir? Altını en iyi verilerle doldurmaya çalışırım. Ondan sonrasında piyasa karar verir. Sen bizzat karar verirsin. Şimdi bu uzun vadeli bakış açısı. Ha bu arada bu arada hemen şöyle bir döneyim. Çin'den olaylar var. Çin'de olaylar bitmiyor. Yani çok büyük bir şey değil ama Bitcoin madenciliğini yasaklama operasyonlarından sonra Çin, yani Çin'den kaçabilen birçok Çinli zaten Kuzey Amerika gibi ülkelere kaçmıştı. Yani hatırlıyorsan bu yani madencilik yapmak için rahat bir şekilde Bitcoin madenciliği ve büyük bir kısmı da Ekim ayında gidecek. Şimdi hatta Çin'de kalmayı planlayan bazı diğer madenciler altcoin arayışına girmişler, biliyor musun? Yani hangi coinleri üretsek de hani oradan bir para kazansak diye düşünüyorlar. Mesela Filecoin, File var ya, file. Filecoin'i Ona bir analiz etmişler, onu bir düşünmüşler ama e, onun e, ener, istediği enerji miktarı daha az diye önce ona bir odaklanmışlar. Sonra da regülasyonlardaki belirsizlikten kaynaklı vazgeçmişler. O nedenle madenciler, bakın şimdiden söylüyorum, Bitcoin'in algoritmasına benzer şekilde S H A iki yüz elli altı A S I C mining dediğimiz işlemci gücüyle çalışacak altcoin madenciliğine yönelebilirler. Bunlara bakabilirsiniz. Bunların içerisinden en popülerine koşabilirler. Yani S H A iki yüz elli altı mining yapan altcoin'ler. Evet, ha tabii ki de tutup da E R C yirmi dediğimiz Ethereum'daki madenciliği yapamazlar. Şimdi Ethereum'un teknik analizine de şöyle bir geçmek gerekirse bak abi, bak bak bak. Ethereum'un teknik analizinde iki bin yüz elli dolarda bir direnç var demiştik. Kanka bak, hatırlıyorsan bir önceki videoda. Şimdi o direnci destek yapmaya çalışan bir Ethereum var. Yani grafiğin tabii ki biraz daha olgunlaşması lazım yeni bir rota çizmemiz için ama iki bin yüz elli doların üzerinde kaldığı durumda bir sonraki Ethereum hedefimiz iki bin üç yüz dolar bölgeleri bence rahat olabilir. Ha, yani iki bin yüz elli dolarda tutunamazsak ki şu an aslında fena durmuyoruz, tutunuyoruz gibi duruyor. O zaman iki bin elli dolar hedefi, yani oraya kadar bir esneme olabilir ama ben şöyle bir öngörü vermek istiyorum rahat bir şekilde. Tabii ki de bir tavsiye değil, yatırım tavsiyesi değil ama Ethereum'un iki bin doların altına düşmesini şu andaki konjonktürde ben çok fazla beklemiyorum. En azından birkaç gün içerisinde. Evet kanka, şimdi adım adım tane tane şöyle bir analiz yapmak istedim. Beğendiysen like tuşuna basmayı unutma ve fikirlerini mutlaka yaz. Sen ne düşünüyorsun? İçeride misin, dışarıda mısın? Alım fırsatı mı kovalıyorsun yoksa aldın kar alma ya da zararı çıkarmayı mı düşünüyorsun? Neler düşünüyor birazcık kripto alemi, onu merak ediyorum. Evet, tabii ki de kanala abone olmayı unutma. Ne için? Bu tarz videoların, canlı yayınların non-stop kesintisiz devam etmesi için. Görüşürüz. Bam bam. Hoşça kalın.